Bu videoda dünya ile Nether'ın yerini değiştirdim. Yani artık Nether'daki tüm yapılar dünyada. Hey, bu arada videolarım hoşuna gidiyorsa abone olmayı unutma. Çünkü üç yüz bin abone olmama gerçekten çok az kaldı ve bu ancak senin sayende olabilir. Abone olup videoyu beğendiysen hadi videoya geçelim. Evet, bu dünya gerçekten çok garip duruyor. Bir tane orman var ve şuraya baksanıza, çarpık kökler var her yerde. Burası benim biyomum değil bu arada arkadaşlar. Öyle şeyler yazarsanız yoruma üzülürüm. Yapmayın. Şimdi etrafı gezeceğim ama birazcık odun lazım bize. İleride bir şey görüyorum bu arada. Aha, yağmacı karakolu var ve yağmacılar var. Hatta bunlar yağmacı değil, intikamcı. Ve etrafta sular yerine lavlar var. Tam olarak Nether'dayız ama güneş var. Gerçekten çok garip bir video şu an. Pek umursamıyorlar gibi. Neyse, içeriye girelim. Belki içeride güzel bir şeyler vardır. Evet, yukarıda ne var? Aa, yukarıda bir tane sandık var. Ve ooo, daha oyunun başına dört tane demirimiz var. Çok iyi. Burada bu arada ruh kumları var. Büyük bir ihtimal burası çöl ama burayı ruh kumlarıyla beraber çevirmişler. Gel bakalım, gel bakalım. Seni şöyle lava atsam. Hadi git artık. Heh, tamam. Bay bay. Haha, canavar avcısını da almış olduk. Tamam, şu samanları da alalım. Karnımız acıkabilir çünkü birazdan. Ve benim bir tane köy bulmam gerekiyor. Yani normalde Nether'da köy yok ama umarım burada bir yerde köy vardır. Aa, burada yol var. Aa, köy. Tarlada neler yetiştiriyorlar, şuraya bak. Köylüler domuz adamsa bu arada çok iyi olur. Oha, köylülere bak. Köylülerin yüzü domuz adam. Merhaba. Ticaret yapıyorsunuz mu? Ticaret yapmıyorsunuz. Ve demir golemin canı azalmış. <laughs> Gel bakalım buraya. Yes. Kaç tane demir verdi? yedi tane demirimiz oldu. Tamam, bir tane demir balta, bir tane de kazma yaptım. Harikayız şu anda. Merhaba. Sizin köyünüzü yağmalayacağım. Tamam. Bu arada köy gerçekten çok güzel duruyor. Bence oyuna bu arada Nether köyleri gelmeli. Tamam, Bastion'lar var, Fortress'lar var Nether'da ama böyle köyler de gerekiyor ya. Bu arada yatak da alalım yanımıza. Bakalım uyuyabileceğiz mi, onu çok merak ediyorum da bu ne? Nasıl yatak? Ve yatak kayboldu. Şu an ne oluyor gerçekten kafam karıştı. Buradaki sandıkta ne varmış? O, burada da bir sürü ekmek ve zümrütler var. Harika. Tamam, bu yatağı alalım. Aha, alabildik, süper. E peki Nether'da uyuyabilecek miyiz? Ben onu çok merak ediyorum. Hatta uyumayı geç. Tıkladığımda patlayacak mı? O patlamadı, işte bu. Sonuçta Nether'dayız ya, patlarız diye çok korktum ama hiçbir şey olmadı, harika. Şöyle birazcık da ekmek yapalım. Sonuçta oyunun sonuna kadar bize bayağı bir yemek lazım. Çünkü her yer lav ve yanacağız. Bol bol. <laughs> Tamam, ne yapabiliriz? Şu an çöldeyiz değil mi? Çöldeysek piramit bulabiliriz. Bakalım burada bir yerde piramit var mı? Ama piramit mi o? Bu yapının amacı ne? Bilen var mı? Yorumlara lütfen yazsın. Bu yapının amacı ne? Oyunda böyle yapı çıkıyor. Altında, sağında, solunda hiçbir şey de yok. Tamamen bomboş bir yapı gerçekten. Hala da geziyorum ama herhangi bir yerde temple yok. Evet. Buraya düşmem kötü oldu ama burada demir var. Oo, tamam, biz o zaman bir set yapalım. Ondan sonra etrafı gezmeye devam ederiz.
Madenlerin bu şekilde olması cidden çok tuhaf. Şu kömürlere baksanıza, az önce yanından geçerken görmedim bile. Ama böyle olmalarını sevdim. Gerçekten güzel duruyorlar. Bu arada çok merak ettiğim bir şey var. Mesela buradaki lavlar daha hızlı akıyor mu? Sonuçta Nether'da lavlar daha hızlı akıyor ya. Yok, burada normal akıyor. Aynı normal dünyadaki gibi. Şimdi ben bu yirmi altı tane demiri nasıl pişireceğim onu düşünüyorum. Şimdi fırın yapamıyorum. Bunlarla fırın yapılabiliyor olması lazım ama. Aynen öyle. Taş devri başarımını da aldık. Şimdi bu kara taşlarla beraber bir tane fırın yapalım ve tüm demirleri pişirelim. Toplamda yirmi yedi tane demirimiz oldu. Tamam, bunlarla şimdi birazcık zırh yapalım. Tamam, şimdi birazcık daha yakışıklı olduk. <laughs> Gerçekten çok güçlü olmak istiyorum. Aslında demir set yaptım ama elmas set de yapabiliriz bence. Ve burada lapisler var. Hatta büyü de basabiliriz. Gerçekten çok güçlenebiliriz de bu ne? Bir dakika, galiba mineshaft bulduk. Aynen öyle, mineshaft var burada. Buralarda bir yerde bu arada sandık da olabilir. Ama bir dakika, bu mineshaft'in sandığı değil. Ve burada niye domuz spawner var? Sandıklarda da hiçbir şey yok. Abi nasıl bir yere geldik biz? İlk kez bir tane mineshaft'in Bedrock'a kadar geldiğini görüyorum. Çok tuhaf. Gerçekten çok garip bir haritada oynuyorum. İsterseniz bu arada bu haritayı da sizle paylaşabilirim. Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Haritaları, modları orada paylaşıyorum. O yüzden Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Bu mineshaft'te pek de bir şey bulamadım. Bir de şu tarafa gidelim. Belki burada başka şeyler... Bir dakika, bu elmas mı? O harbiden elmas ve çok güzel duruyor. Gerçekten Nether taşı gibi gözükünce gerçekten çok garip ve güzel duruyorlar. Tamam, birazcık elmas arayacağım ve bence elmas set olmalıyız. Demir set ne yani gerçekten arkadaşlar. Aa, karşıda da bu arada elmas buldum. Her yerin lav olması çok korkutucu ya. Normalde bunlar normal dünyada da... Elmas gitti. Şu an çok üzgün hissediyorum <laughs> arkadaşlar. Tamam, gelin bakalım. Bayağı bir elmas var bu arada etrafta. Toplamda kaç tane elmasımız olmuş? yirmi sekiz tane elmasımız var. Tamam, o zaman şimdi elmas set yapabiliriz. Tada! Ve elmas setimiz var şu anda. Ve bu demir setleri neredeyse hiç kullanmadım. Gördüğünüz videoda zaten. E, almak isteyenler e, abone olsun. Çekiliş e, yapacağım. <laughs> O burada da elmas var bu arada. Tabi gelmişken o zaman baltayla kazmamızı da hemen güçlendirelim. Hatta birazcık daha zorlarsam bunlara büyü de basabilirim. Gerçekten çok iyi gidiyoruz şu an. Tamam, şöyle bir tane balta, bir tane de kazma bizim işimizi fazlasıyla görür. Bu arada yüzeye ulaşırken karşıma ruh kumunun çıkması gerçekten çok tuhaf. Normal dünyada olduğumdan garip geliyor diyecektim. Bir dakika, bu ne? Temple mı bu? Oo, temple bulduk. Ve bunları elmas sandım yani. Elmas olsaydı sevinmezdim, üzülürdüm. Çünkü buraya gelseydik set olabilirdim ama bakalım içeride neler varmış. Oo, demirler var. Altın elma ve elmas. İşte bu. Let's go. Şu ipleri de alalım, yay yaparız. Ve şu T N T'leri de alalım. Harika harika, süperiz. Bu dünya var ya, gerçekten çok tuhaf geliyor bana. Bak mesela karlar var orada. Mantıksızlığa bakar mısın? Nether'dayız normalde ve burada kar var. Hatta karı boş ver, burada kutup ayısı var. Yavrusuyla beraber etrafta geziyor. Abi nasıl olabiliyor? Saldırma bu arada. Hayır bak, uyarıyorum. Ya arkadaşlar kendi kaşındı ya. Ö- özür dilerim.
Arkada bu arada yıkık portal var, oraya gidelim en iyisi. Bu arada yıkık portalla beraber Nether'a, yani normal dünyaya gidebilir miyiz? Çok merak ediyorum şu an. Onu da denemek istiyorum. Ve sandık boş, harika. Ama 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 burada bayağı bir obsidyenimiz var. Yani birazdan buraya gelip obsidyenlerle beraber dünyaya gidebiliriz. Şu altınları da alayım hazır gelmişken. Çünkü dünyada takas yapacağız. Çok tuhaf şu an. O Fortress mı? Gerçekten Fortress mı? Normal dünyada Fortress var şu anda. Ve Fortress'ın yanında da kutup ayısı duruyor. Gerçekten çektiğim en garip video olabilir. Keşke kalkan yapsaydım. Neyse ki elmas baltam var şu an, çok güçlüyüz. Yes, bir tane blaze çubuğumuz oldu bile. Normal dünyada böyle Fortress olsaydı nasıl olurdu sizce bu arada? Çok garip duruyor. Tamam sen de gel. İşte bu. Ve kurt var burada. Dur bir dakika. Kemik vardı bende. Gelir misin? Gelir misin? Evcilleştirebilir miyim lütfen seni? Doy be artık ya. Vallahi doymadı. iki saattir kemik veriyorum, doymadı. Nasıl bir köpeksin? Nasıl bir kurtsun sen? Aa! Gelin buraya. Dört tane oldu. Tam kemik almam lazım. Beyler gelsenize, kemik verin. Şu kurtu evcilleştirmek istiyorum. Sen de gel. Yes. Gel bakalım. Aha. Sonuncu kemik de artık evcilleşti. Senin adın ne olsun biliyor musun? Ku- kurabiye olsun. Şimdi burada blazer çıkacak. Kurabiyeye bir şey olmasını istemiyorum. Sen burada otur, tamam mı? Gel bakalım buraya. Ve beşinci de çıktı. Kurabiye beş tane blaze çubuğumuz oldu. Altıncıyı da alıp buradan gidiyoruz. Ve bu da altıncıydı. Hadi yedinci de gelir mi? Yes, yedinci de geldi. Kurabiye hadi gidiyoruz buradan. Gel bakalım. Bu arada hiç zorlamadı. Elmas setlerim sayesinde gerçekten çok güçlüyüm. Kurabiye de bize güç verdi. Değil mi kurabiye? Yani Nether'da tilki görmek gerçekten çok tuhaf. Gerçi kurabiye de Nether'da. Ve lavın üzerinde nilüferler var. Yani bildiğim bunun üzerinde parkur <laughs> yapabiliyoruz. Çok saçma şu an. Şöyle karşıya doğru geçebiliriz hızlıca ve o ne? O Bastion var orada, bak altınları görüyorsunuz mu? Bir dakika, oraya gitmem gerekiyor. Acil. Kurabiye bak, hareket etme, seni kurtaracağım oradan. Hatta beni takip ederse sonuçta kurtulmuş oluruz. Tamam. Hadi. Kurabiye de gelmiş buraya. Hadi gel. Kurabiye. Ben niye buradan geçmeye çalıştım? Kendimi çok zorladım boşu boşuna. Ama Bastion'a girerken bence kurabiye gelmesin. Kurabiyeye saldırabilirler. O yüzden kurabiye sen burada otur. Geri gideceğim. Burada lavların havada asılı kalması normal mi? Bence değil. Mesela ben bunu kırdığımda düş dökülür mü aşağı? Aynen. Dünyayı düzelttim arkadaşlar. Şimdi benim buradaki altınlara ihtiyacım var. Umarım etrafta piglinler yoktur. Gerçi dünyadalarsa piglinler dönüşüyorlar diyecektim. Yo, dönüşmemişler. O siz nasıl dönüşmüyorsunuz? Şimdi buradaki tüm altınları almamız gerekiyor. Peşimdeler. Merhaba. Hayır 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 hayır. Gelme gelme gelme. Gelme gelme. Oo, yanıyorum. Selam arkadaşlar.
Parti var sanırım. <laughs> Şimdi bunlar ticaret yapacak mı bilmiyorum ama kendimi güvene almak için hemen bir tane altın bot yapmam lazım. Tamam mıyız? Beyler bana saldırmıyorsunuz. Anlaştık. Şu arkadaşı bir indirmem gerekiyor ama benim. Tamam, size de altın versem anlaşırız bence. Şöyle altınları vereyim ben size. Aynen, beni rahat bırakın birazcık. Ve ben de şuradaki altınları almaya gideceğim. Tamam, şimdi ortadan şu altınları almamız lazım. Umarım saldırmazlar bana. Altın botlarım var abi. Saldırmayın bana. Aynen. Oo, bir sürü elmas ve altın var burada. Ve netherite'ımız bile var şu an. Şöyle şunların hepsini almam lazım şu an. Tamam, yirmi dört tane altınımız var şu an ve bayağı bir külçemiz oldu. Şimdi buradaki arkadaşları bir şu alana hapsedelim. Gelin bakalım şuraya. Gel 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 gel. Arkadaşlarını da çağır. Yok mu arkadaşım başka? Hadi artık. Reis bak gel, altın var. Aynen. Onu tuzağıma doğru çekiyorum şu an. Koskoca alanda iki tane piglinim var. Beyler tamam, siz bunları alın. Bana bir sürü ender incisi falan verin. Yani bekliyorum. Sadece bekliyorum. Bu arada az önce aldığımız iplerle hemen şöyle bir tane de yay yapıyorum. Çünkü bayağı bir okumuz oldu. Bir yandan da bu iki arkadaş bizim için hala daha ender incisi çıkarmaya çalışıyor. Arkadaşlar hadi hızlı olun. Aa, iki tane ender incisi geldi. Aa, aşağıda da ender incisi var. dokuz tane oldu. Vallahi daha fazla beklemek istemiyorum. Ya bir saattir burada bir sürü eşya topladım. Yeter artık. Bence yolda Enderman falan buluruz. Sonuçta Nether'da değil miyiz biz ya? Şimdi kurabiye neredeydi onu da bulmamız lazım. Ve ben hemen şu botumu da değiştireyim. Artık Bastion'dan çıktık sonuçta. Kurabiye burada bir yerde olmalı. Aa, buradasın kurabiye. Oh vallahi bir an seni kaybettim diye çok korktum ya. Bu arada bir tane netherite külçemiz var. Bununla beraber hemen bir tane demirci masası yapıyorum. Sakin, sakin. Bir şey yok. <laughs> Ve elmas kazmamı netherite'e çeviriyorum. Hop, süper oldu şu an. Aa, az önce portal yapacaktık. Hadi gel kurabiye, beraber Nether'a gidelim. Yani normal dünyaya gidelim. Aa, Nether'a gidiş biletimizi bulduk. Yani normal dünyaya gidiş biletim. Habire bunu karıştırıp duruyorum. Beynim yanıyor bu videoda. Ve sanırım hazır bir portal. Bir dakika. Yok, hazır değil ama bunu hazırlayabiliriz. Çünkü üç tane obsidyenim var tam da. Şuralara buraya koyuyorum. Ee, ve şunu kırmam lazım. Evet. Neyse ki netherite kazmam var. Ve bunu da şuraya koydum mu işlem bitti. Ateş topumuz da var. Artık normal dünyaya gidiş biletimiz hazır. Kurabiye sen burada bekle, tamam mı? Eğer ki güvenliyse seni de getireceğim. O yüzden ben gidiyorum önden. Oo, nereye geldik böyle? Nether'a bak. Oh be, sonunda meşe ağacı görüyorum ve meşe ağacı kırmak istiyorum şu an. Sadece ve sadece meşe ağacı kırmak istiyorum. Ve su var. Nether'dayız ama su var. <laughs> Gerçekten şaka mı bu? Valla Nether'da şu an yüzüyorum. Gerçekten Nether'da yüzen ilk insan ben olabilirim şu an. Ve bir kısmı da böyle çöl. Yani Nether'da ne yapacağım bilmiyorum ama. Aa, burada Enderman'ler var. Enderman biyomuna geldiysem Enderman'leri keserim. Ama ondan önce şöyle bir tekne yapalım. Gel bakalım, otur şöyle. Aynen öyle. Hadi bakalım. Bana Ender gözü verin. Ender gözü ver. Tamam, bir tane daha. Bir tane de cebimde kalsın şöyle.
Hadi. Yes. Hadi gidelim Nether'dan, yani dünyadan. Artık ismine ne derseniz. Aa, biz bu arada kurabiyeyi dünyada unuttuk. Yani Nether'da. Aa, bu videoda gerçekten kafam allak bullak oldu. Kurabiye selam. Ender incilerim artık yanımda ve artık End'e gidebiliriz. Oyunu bitirebiliriz. Hadi gel. Kurabiye nerede? Kurabiye. Aa, buradasın. <laughs> Tamam. Bir an kurabiye kayboldu sandım. Şimdi Stronghold da bayağı garip ve kapı ne alaka yerde. Aha, silverfish sesleri geliyor. M- merhabalar. Bulduk galiba. Tamam, şunu kıralım. Ender gözlerini yerleştirelim. Saldır onu kurabiye. Helal be. Şimdi hadi. End'e gidiyoruz. Önden git. Hadi ben de gidiyorum. Ve geldim. Kurabiye hadi gel. Ejderhayı keseceğiz. İyi ki bir tane yay yaptım ve onunla beraber şu kulelerin hepsini bir patlatalım. Hayır, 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 hayır. Hayır kurabiye dur. Tamam, buraya gel. Sana bir şey olmasın. Keşke yanıma büftek alsaydım, canı olmayacak. Tamam, bunu da patlattık. Hadi. Yes, bunu da patlattım. Gel kurabiye, bunu da patlatalım hemen. Hadi. Hayır. Ender ejderhası kurabiyeyi öldürdü. Ben bu ejderhada intikamımı alırım. Sen kurabiyeyi nasıl öldürürsün? Gel aşağı in. Gel, seni öldüreceğim. Gel buraya. Kurabiyeyi öldürdün. Gel buraya. Canı çok az kaldı. Hadi. Kaçma buraya, gel. Hadi. Son vuruş. İşte bu. Kurabiyenin intikamını aldık. Kurabiye için yorumlara F yazın arkadaşlar. Ekrana çıkan diğer videoları da izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.